Abi gelme işte, gelme. Gelme de ölme ya boşuna. Vallahi silah bende, güzel. Oğlum ne ara değiştirdin silahı? Ben de ilk ben buldum sanıyorum ha. Sniper. Güzel. Burayı full bir temizleyelim. Oha, selfie ilk defa buluyor mu? Nice nice nice. Vay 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 kardeşim, eyvallah. İlk hediyemizi atalım demiş. Gerek yoktu be kral. Teşekkürler. Kesene bereket. Hoş geldin. Umarım beğenirsin de durursun be kral. Yayınların çoğu burada oluyor. Gerçi bu aralar benim canlı yayınlar ekstra ekstra fazla olmuyor da. Oldu mu buradayız. My Immortal sıfır yedi hoş geldin. sekizinci ayın kutlu olsun. Yeni fight var. Ama benim gördüğüm bir yerde değil ya bu fight. Allah bir sonraki airdrop'a direkt kayabilirim aslında. Şöyle şunu alalım. Her şeyden önemli zaten.
Çok, çok yavaş oynuyorlar ya. Daha demin sıktı da bir şeylere. Boş boş saldı sonra. Çatıya mı oynadı acaba ya? Anlamadım tam olarak. Sanırım çatıdan dönmek istiyor da. Katta mı alt katta mı onu anlayamıyorum ben. Çatıları da var bir de. Ya yukarı çıkar o ya. Yukarı çıkar, karşılıklı fightlarız şurada. Zaten çıkmış bile çoktan. Lan nasıl ölmedi? Direkt çat çat çat. Burada gerek yok. Oha. Bir bomba verdi lan. Bu çok reklam veriyor. Kanka abone olunca reklamları kesiyor ama. Twitch öyle biraz namussuz ya o konuda. Aboneliğe zorluyor. Valla set üçe gidebiliriz şu anda bence. Tamamız. Let's go.
Valla şu McLaren'a geçmeyi düşünmüyorum ya. Çok dikkat çekiyor. Yani o araba aslında o kadar iyi de değil aslında var ya. Ya Toros ya da kullanmak lazım. Öndekini. Güzel. Şuradan doğru yaralım ya. Normal. Şu an tek ihtiyacımız bir tane airdrop. Vallahi Yuda spray. Hı, otuz kişi kalmış lan. Sonraki airdrop'u kesin almamız lazım. Uf, bayağı aşağı çekti. Aslında bir balonum olsa var ya. Bu T R elli beş. Eyvallah, altı aylık abonelik. Teşekkürler Hakan. Senin de kademe iki yirmi dört ay. Hoş geldin. Lan ezemedim ya.
Bakayım lan. Ya oynaşmaya başladı yine. Hah. Bir saniye sabit dursun. Yetiyor da. Yes. Yapma oğlum, taklatma. Çok kötü yerde durdum bu arada. Abi tek ihtiyacım olan bir tane airdrop ya. Nerede olabilir ki? Allah. Ne kadar lan? Abi benzin bitti, yapma. Uuu. Of. H S attım da devamını getiremedim. Neyse o çocuk kaçar.
Ha öldü. Başkası öldürdü onu da. Oğlum adam ne yiyor, ona rağmen geri dönüp sıkıyor ya bir tane. Vestin kaskın çok az canı kaldı ya. Ah be oğlum. Ya niye pushladın acaba buraya? Oğlum nereden biliyor lan burada olduğumu? Ne? Nasıl bilebiliyor lan burada olduğumu? Abi adam bildiğin buraya doğru prefire'la bakıyordu. Allah'tan ateş etmedi. Acaba silahım falan mı gözüküyordu ya arkadan doğru? Bambi'ymiş, bir de pushluyor ya. Neyi pushluyorsun oğlum sen? Ama bilmesi çok garipti ya bu arada gerçekten. Burada bir adam varsa bu arabaya binecek.
Bakalım ya, güzel yerdeyiz safe olarak. İleri gelmeye çalışırsa vurur vurur göndeririz. En yakın adam olabilecek yer şuradaki benzin istasyonu bu arada. Var mı yok mu anlayamadım. Düşünsene sonra öldüğünü. Oh lan yakın daha bu. Bakalım bak. Gaz başlıyor, orada adam var mı? Varsa çıkacak şimdi. Ha, ora boş da ben iyice şu safe kapanana kadar bekleyeceğim. Ondan sonradan şey yaparız. Arkaya doğru oynarız. Arkadan doğru oynarız ileri. Adam burada kaza yapmış. Yok sanırım. Yani buralar safe ama şu burada oynayabiliyor birisi varsa. O benim için sıkıntı olur. Burada flashlar patlıyor, fightlar dönüyor falan. Safe zone çok öyle her yere rushlayabileceğim bir safe değil. Maalesef. Azıcık daha sakin oyun döndürmek gerekiyor. Oh. Çok pis safe zone çekti, ben direkt kaçtım. Direkt saldım burayı.
Gideceğim yerde ama güzel pozisyon yok. Sağlı bir arkadaş var burada. Valla bu ev güzel, adam varsa da vurduk abi ya. Yok gibi ya. Yalan söyleyeyim. Yok gibi. Set üçü ben toplamış olsaydım şu an çok daha rahat pikliyor olacaktım. Burası da safe dedi aslında. Ama buraya geldim lan. Oğlum. Tam altında bir adam var herhalde. Bu ne kanka? Ben evin içindeyim abi. Niye duvarlara sıkıyorsunuz? Duvar avcısı ya resmen herkes. Adam şunu al. Oğlum. Aha. Ya gaz öldü ya. Canı kaldı her çocuğun. Var orada B Z atsam birisi ölür ha. Girdi. Ben safe'teyim. Kanka niye pushluyorsun böyle sapık gibi ya? Allah aşkına. Oğlum bu insanların derdi ne lan? Ne geçti eline buraya pushladığında?
Bir tane body shot da getir döneceğim ona. M K getirmiş de almayacağım. M K'yı nerflediler ya, çok fena. Abi nasıl geçiyor içinden senin? Abi bu ne? Ulan Tolga. Haddi hesabı yok içinden geçen mermilerin. Valla headshot'tan sonra kaçtım acaba bir yere ya? Arabaya da oynamamış. Sana mı oynadı, geçti mi? Yo, orada hala. Ne oluyor kanka şu an? Fena yerde kapatmıyor da. Nasıl öldü ya? <laughs> Allah'ım. Ha, bir tanesi o tarafta, diğerini bilmiyorum. Şu alttan doğru oyun yapalım. Valla otuz yedi saniye var, bir şeyler yapalım da. Burada biri varmış. Buna ne olmuş bilmiyorum tabi. Alta falan girmiş olabilir. Bak burada da bir araba var. Ya oyunun sonu win gibi gözükmüyor ya. Neyse, garip bir endingi var. Yer çok garip. Yani bir tanesi sol tarafında, diğeri de şunda falan herhalde. Ha, anlamadım kanka sonuncusunun yerini ya.
Oğlum. G G. O var ya bak, bir noktada bir flash'ım var. Bak izleteceğim o flash bombasını size. O flash sayesinde oyunu winledim. Bak dur geliyor. Çok açığa çıktım. Tam bana sıkacağı sırada flashbang'i yedi. O orada scope'u kapandı. Manyak windi ya. Ya çok fazla kill yoktu da. Bilmiyorum, bu maçı başka türlü winleyemezdim. Fazla kill almadan temiz bir gameplay ile sonladık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu arada YouTube olarak şunu da göstereyim. P U B G nokta com desteğinizi de unutmayın, esirgemeyin. Kendinize iyi bakın abi. Peace. Ama mesela bak burada adam buna niye sıkmıyor onu anlayamadım ya. Baksana çok free kill aslında. Bunu niye vurmuyor acaba? Tabii ıskalıyor ya, burada vursa öldüm zaten. Çok geç anladım bir de yerini. Bak şu flash bombasına bak. Oğlum bu bomba gitmemiş bile lan adama. Bak şu an. Tam bak tam burada vuracakken kör oluyor. G G's.